Hücre zarından madde geçişleri 4. Endositoz, eksositoz. Hücre zarından madde geçişleri konumuza devam ediyoruz. Daha önce küçük moleküllerin taşınmasını öğrenmiştik. Bugün ise büyük moleküllerin taşınmasını öğreneceğiz. Hücre zarından sadece küçük moleküller mi geçebilir? Hücre bazen büyük molekülleri de almak ya da vermek durumunda olabilir. Bu durumlarda endositoz ve egzositoz yöntemlerini kullanır. Endositozda büyük moleküller hücre içine alınırken, egzositozda büyük moleküller hücre dışına verilir. Her iki yöntemde de ATP kullanılır. Her iki yöntem için de yoğunluk farkı önemli değildir. Endositoz, hücrenin zardan geçemeyen büyük molekülleri cep ya da yalancı ayak oluşturarak içeri alması olayıdır. Bu cep derinleşip zardan kopar ve zar yüzeyi küçülür. Olayda ATP harcanır. Fakat bu olay büyük molekül taşındığı için aktif taşıma değildir. Her hücre endositoz yapabilir mi? Hayır, yalnızca fagositoz yeteneği olan hücreler endositoz yapabilir. Amip, insanda savunmada görev alan akyuvar ve makrofaj hücreleri gibi. Hücre zarının esnemesi gerektiği için endositoz hücre çeperi olan hücrelerde gerçekleşmez. Yani bitki hücreleri, mantar hücreleri, bakteriler ve arkeler endositoz yapamaz. Endositoz çeşitlerine bakalım. Fagositoz, katı büyük moleküllerin içeri alınmasıdır. Yalancı ayak oluşumu ile molekül kuşatılır, içeri doğru çöken zar koparak besin kofulu oluşturur. Gerektiğinde lizozom besin kofulu ile birleşerek büyük molekülü sindirir. Amibin beslenmesi, akyuvarların bakterileri içine alıp yok etmesi fagositoz ile gerçekleşir. Pinositoz, büyük sıvı moleküllerin içeri alınmasına denir. Enzimlerin, antikorların, hormonların alınması pinositoz ile gerçekleşir. Fagositozda besin kofulu oluşurken pinositozda pinositik cep oluşumu gözlenir.
Egzositoz, hücre zarından geçemeyen büyük moleküllerin hücre dışına verilmesi olayıdır. ATP kullanılır. Hücre duvarı olan hücrelerde de görülebilir. Bitki, mantar hücreleri gibi. Hücre zarından, ER'den, Golgi'den oluşan kesecikler ya da kofullar hücre zarıyla birleşerek büyük molekülü dışarı verir. Enzim, hormon gibi büyük moleküller bu şekilde hücre dışına verilir. Bazı atıklar da bu şekilde hücreden atılabilir. Egzositozda salgı keseleri zara eklendiği için hücre zarının yüzeyi artar. Hücre zarından madde geçişlerini öğrenmeyen kaldı mı? İzlediğiniz için teşekkürler.